Cino ve Kaybolan Fındık. Bir zamanlar büyük bir ormanın derinliklerinde Cino adında sevimli bir sincap yaşarmış. Cino her sonbaharda ormanda en taze ve en lezzetli fındıkları toplar, onları güvenle ağacın kovuğuna saklarmış. Kış gelmeden önce bütün ormanın dört bir yanını dolaşarak fındıklarını depolamayı çok severmiş. Bir sabah güneş yeni yeni doğarken Cino fındık aramak için uyanmış. Havanın serinliği ona yeni fındıkları bulma konusunda ilham vermiş. Bu kez gerçekten büyük bir keşif yapacakmış. Ormanın en güzel fındıklarını topladıktan sonra elinde koca bir fındık torbası ile geri dönmüş. Yavaşça ağacın kovuğuna doğru ilerlemiş. Fındıkları saklamak için kovuğun içine koymuş ve "İşte tamam, kışa hazırız" demiş. Ama o gece ormanda bir şeyler tuhaf gitmiş. Cino uyandığında ağacın kovuğuna gittiğinde gözlerine inanamamış. Fındıkları kaybolmuş. Tüm fındıklar tek bir tane bile kalmadan kaybolmuş. "Bu mümkün olamaz" diye bağırmış Cino. "Kimse benden fındıkları çalmamıştı. Peki nereye gitti bu fındıklar?" Cino büyük bir merakla etrafına bakınarak ormanın derinliklerine doğru gitmiş. Tüm gün boyunca ormanı aramış ama hiçbir iz bulamamış. Tam umutsuzluğa kapılmışken birden çok tatlı bir ses duymuş. "Yardım edin!" Cino sesin geldiği yöne doğru koşmuş ve büyük bir kayaya tırmanan bir tavşanı görmüş. Tavşan kayaya tırmanırken birden yere düşüp yuvarlanmış. Cino hemen ona doğru koşmuş. "Tavşancık, iyi misin?" demiş. Tavşan biraz üzgün ama neşeli bir şekilde gülümsemiş. "Evet iyiyim ama çok garip bir şeyler oldu. Ormanda bir şeyler oluyor. Bak, tam şu anda" demiş ve ormanın derinliklerinden ağaçların arasında garip bir ışık parlamış. Cino ve tavşan hemen o yöne gitmişler. Karşılarına büyük bir çalı çıkmış ve tam çalının içinde bir şey hareket ediyormuş. "Acaba ne bu?" diye Cino içinden düşünmüş. Birden çalıdan bir yaratık çıkmış. Küçük, tüylü, yuvarlak bir yaratık.
Merhaba, ben Gizmo, demiş küçük yaratık. Siz neredeyse beni bulacaktınız ama ben çok hızlıyım. Cino biraz şaşırmış. Siz kimsiniz ve benim fındıklarım nerede? Demiş. Gizmo gülerek açıklamış. Ben ormanda kaybolan her şeyi bulurum. Her şeyin yerini bilirim. Ama bazen bazı şeyleri yanlışlıkla kaybederim de. Cino bir an duraklamış. Sonra, yani sen fındıklarımı aldın mı? Diye sormuş. Gizmo başını iki yana sallamış. Hayır, hayır. Ben sadece onları biraz eğlendirmek için alıp sakladım. Ama sonra çok hızlı bir şekilde geri koymaya çalıştım. Ama bir şey oldu ve hepsi kayboldu. Cino bir an şüpheyle bakmış ama sonra gülerek, o zaman hemen fındıkları bulmalıyız, demiş. Gizmo ve tavşan hep birlikte ormanı aramaya başlamışlar. Gizmo'nun her zaman ihtiyacı olan bir şeyler kaybolmuş ve o da hemen onları bulmuş. Ama ne yazık ki fındıkları bulmak bir hayli zormuş. Gizmo sonunda bulduğu bir tüy parçası ile ipuçlarını takip ederek Cino'nun kaybolan fındıklarını bulmuş. Fındıklar ormanın en yüksek noktasındaki bir ağacın kovuğunda saklanıyormuş. Gizmo, tavşan ve Cino birlikte ağaca tırmanmış ve Cino'nun fındıkları güvenli bir şekilde geri almış. Cino çok mutlu olmuş ama aynı zamanda Gizmo'ya gülümseyerek, "Gizemli bir şekilde kaybolan fındıkları bulduğun için teşekkür ederim Gizmo. Ama bundan sonra fındıklarımı böyle eğlendirmek için alırsan onları sana vermem," demiş. Gizmo biraz üzülmüş ama çok neşelenmiş ve "Tamam, söz veriyorum. Bir dahaki sefere sadece oynarım," demiş. Ve o günden sonra Cino ve Gizmo fındıklar ve kaybolan şeylerle ilgili daha fazla macera yaşamışlar. Ama hepsi birlikte eğlenerek çözümler bulmuşlar. Ve Cino her zaman gülümsemiş. Hayat bazen gizemlerle dolu olur ama en önemli şey arkadaşlar ve paylaşımlar.